Arkadaşlar, arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Şenol abimiz karşımızda. Ee, Anaman Otel'e benimle birlikte geldi. Yaklaşık e, bir ile bir buçuk yıl Face'ten takip etmiş kendisi. Sonra e, bir yüz yüze görüşmemiz oldu ve adım atmaya karar verdi. Eşinin kilo problemleriyle alakalı olarak. Allah'a şükür adım attık. Güzel bir sonuç aldık. E, bizi sevdi. E, söylediklerimizin doğru olduğunu gördü. Ondan sonra da abi kardeş olduk. Şimdi abi yaklaşık olarak tam olarak e, ne kadar zaman takip ettin beni?
Bir buçuk yıl civarı.
Bir buçuk yıl civarı. Peki e, yani güvene, güvenemedin ama ne zaman e, en sonunda bana e, özelden mesaj atmayı düşündün? Ne oldu da yani?
Eşimin kilo problemi vardı. Bu yüzden defalarca spora gidiyordu, diyetisyene gidiyordu. Bir sonuç bulamıyordu. Belirli bir yere kadar inip o yerde kalıyordu. E, Karımın, eşimin yani bu şekilde şey olması beni üzüyordu. Bu yüzden kilo verememesi, evet, evet beni üzüyordu.
Kilo verememesi, o çabasını görmen, fayda görmemesi seni üzüyordu.
Size başvurmak gereği duydum ve vurdum.
Evet.
Hani mutluluğu anlatamam.
Allah'a şükür.
Mutluluk çok güzel. Hani sonuçları aldık. Şu anda eşim yetmiş yedi kiloya kadar indi yaklaşık.
Çok güzel. Peki sağlığında bir bozuk bozuk bozulma oldu mu?
Herhangi bir bozukluk yok sağlığında.
Bozukluk yok. Yani şu an memnunsunuz. Ve çevrenizdeki
Memnunuz.